Motorcu muhabbetinden merhaba. Sonunda çekilişi halledebilmek için en zor yöntemi buldum. Ee, ve bu yöntemi uygulayarak çekilişimizi yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk önce söylemem gereken bir şey var. Şimdi mail üzerinden çekilişi yapacağım için, yani mail dışında Facebook'tan ve diğer sosyal medya yollarıyla bana isim ve hayalindeki motorunu yollamış arkadaşlar vardı. Onları da bu çekilişe dahil ettim. Nasıl? Onların isimlerini, soyadlarını ve sevdikleri motoru kendime mail attım. O yüzden onlar da bu sayının içinde. Ee, o yüzden hiç şey yapmasınlar yani. Ee, adı ne? İşte biz mailde yoktuk. Bizi niye saymadın olmasın. Şimdi kullandığım bir program vardı zaten. İlk e, çekilişte kullanmıştım. Onu tekrardan kullanacağım. İşte birden bilmem kaçıncı sayıya kadar üç tane sayı seçiyor random. Bunlara da ben ödülü veriyorum. Şimdi toplam kaç kişi varmış? bin seksen dokuz kişi bana mesaj atmış. Bu bin seksen dokuzun içinde dediğim gibi herkes var. üç tane rakamı belirleyip hemen hediyeleri sahiplerine ulaştırmak istiyorum. Şimdi çok kısa olacak bu iş. Generate diyeceğiz. Diğer taraftan mailden tek tek sayacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Uzun bir video olur. İzlerseniz kazanıp kazanmadığınızı bilirsiniz. üç kere basacağım generate'e. İlkinde saçma sapan rakamlar çıks-, çıkıp da böyle o falan olmasın diye. bir, iki, üç. yedi yüz, bin yirmi sekiz ve iki yüz on altı. Evet, yedi yüz on dokuz. İlk önce iki yüz on altıyı mı bulalım? İlk önce yedi yüz on dokuzu bulalım. Mail adresime girdim. Bütün mailler burada var. Ee, yedi yüz on dokuza gideceğiz. beş yüz, altı yüz. altı yüzden yedi yüze. yedi yüzden sekiz yüze. Buradan da on dokuzuncu kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Kimmiş? Haluk Yağcı'ya gidiyor. Honda Goldwing'e. Vay, güzelmiş. Honda Goldwing Haluk Yağcı arkadaşımıza ilk hediyemiz gidiyor. Söylemem gereken bir şey var. Çok ilginç sonuçlarla karşılaştım. En çok istenilen motor altı yüz R R. Net yani. Ne başka bir şey, ne işte bin R R, ne başka böyle acayip astronomik H P dörtler falan ama en çok istenen motor nedense altı yüz R R. altı yüz R R'dan sonra bir sürü M T sıfır yedi var. Yeni bir motor olmasına rağmen çok istek görüyor herhalde. İşte S bin R R'lar çok fazla. Seveni çokmuş. Ondan sonra R altı ve bin R R olarak gidiyor. Ve ilginçtir. Bunların arasında yani çok yakın sayılarda R yirmi beş var. R yirmi beş hayali baya güzel bir hayal ya. Benim de öyle bir hayalim olsaydı çok mutlu olurdum herhalde. İkinci sayı iki yüz on altı. iki yüz on altıyı bulalım. iki yüz on altıda kim var?
yedinci sayfadaydık. iki yüz on altı. Dön geri altı yüz, beş yüz, dört yüz, üç yüz, iki yüz on altı, iki yüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Safa KALAÇ. Hayalindeki motor neymiş? R bir. R bir. Crossplane mi bu? Bunu bana kesin yaz. Yeni R biri mi istiyorsun? Crossplane'i mi? Yani o ne denir ona? Kedi gözlü. Kedi gözlü diyorlardı galiba. Yeni R bir M mi? Ya da M olmayan yeni R bir mi? Ya da eski olan Crossplane mi? Onu kesinlikle söyle bana. Kimdi? R bir Safa KALAÇ. Evet. İkinci hediye de Safa KALAÇ arkadaşımıza gidiyor. Hemen üçüncü hediyeye gidiyoruz. Üçüncü hediye bin yirmi sekize gidiyor. Bak şimdi yirmi sekize kadar saydıracak bana. Sayacağız. Yapacak bir şey yok. Maile girelim. Bininciye gidelim. dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz geliyor mu? Bitmiş internet paketi de böyle oluyor işte. dokuz yüz, bin ve yirmi sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Doğan GELİŞİGÜZEL. Ancak hayali yok. Hayali yok mu? Bir resim var sanki. Doğan GELİŞİGÜZEL. B M W S bin R R. Heh, resim koy. Wallpaper yollamış bir de bak. Bak çakala bak. Neyse. Bu açılmayacak herhalde benim internetimde. Doğan GELİŞİGÜZEL ve S bin R R'a gidiyor üçüncü hediye. Hediyenin ne olduğunu hemen hatırlatıyorum. Ride veriyorum. Eğer e, C D istiyorsanız C D veriyorum. C D istemezseniz de e, istemezseniz de değil aslında. Steam'iniz falan varsa da Steam'den şifre yolluyorum ya da internetten indirecekseniz şifre yolluyorum. Tamamen sizin seçiminiz. Adam güzel resim yollamış. Adam resmin dibini vurmuş. Vay. Güzel. Evet. üç kişi de belli oldu. Bu arkadaşlar bana Face'ten yazarlarsa ya da mail atarlarsa herhangi bir şekilde bana ulaşsınlar. Onlara en kısa zamanda hediyelerini ulaştırayım ben. Bu sayede de hepimiz mutlu olalım. Ride oynayalım. Beraber oynayalım. Multiplayer de var, unutmayın. O yüzden beraber ee, bir takılırız. Bir pist yaparız. Unutmayın, sizin gibi gençleri pistlerde göstermek istiyoruz.
Evet, e, motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar diyeyim. Ha, bir şey daha söylemem gerekiyor. Bazı arkadaşlar üçer beşer mail atmış. E, o arkadaşların sayısını teke indirdim. Haberleri olsun. E, ona göre şey yapıyoruz yani, haksızlık yapmanın bir şeyi yok. Anlamı yok. Adam yazmış hayalini, sen beş kere yazdın diye seninkini kabul edecek halim yok benim. O yüzden kusura bakmayın fazla yollayan arkadaşlar. Bu iş bizde böyle. Ve bugünlük de bu kadar. Görüşürüz.